ROS'un Linux işletim sistemi üzerinde çalıştığından bahsetmiştik. Ee, tabii Linux işletim sistemi birçok farklı dağıtımı bulunmaktadır. Ee, ROS resmi olarak ROS'un resmi olarak desteklediği Linux dağıtımı Ubuntu'dur. Kısaca Linux'ten bahsedersek, Linux bin dokuz yüz doksan bir yılında e, ilk olarak yayınlanmıştır. E, Unix e, türevi de bir işletim sistemidir ve açık, açık kaynak kodludur. E, bu özelliği sebebiyle birçok Ar-Ge projelerinde e, kullanılmaktadır. E, Linux mimarisi Windows e, işletim sisteminden e, oldukça farklıdır. E, Everything is a file e, ifadesi e, biraz e, mübalağalı olsa da e, her şey dosya gibi gözükür e, şeklinde yorumlanabilir. E, çünkü Linux işletim sistemine girdiğinizde bir resim dosyası, bir text, bir monitör yani bir device, bir aygıt, bir U S B dosyadır. E, ve dosya üzerinde yapılacak olan bunları bir dosya gibi algılayıp e, bir dosya üzerinde hangi işlemler yapılıyorsa e, bunlar da o şekilde ele alınmaktadır. E, Linux'in dizin yapısı şu şekildedir. E, slash'la gösterilen e, root dizinidir. Bu bizim root dizinimiz ve bu root dizini altında birçok dizin bulunmaktadır. Bunlardan bizi e, en çok ilgilendiren e, home e, kullanıcıların e, e, dosyalarının bulunduğu yani home dizinlerini içermektedir. Dev e, device'tan gelmektedir ve aygıtları içermektedir. M N T ise geçici olarak bizim e, bilgisayarımıza bağladığımız dosya sistemlerinin bağlantı noktasıdır. Mesela bir U S B flash bellek bağladığınız zaman e, M N T e, altında e, gözükmektedir. E, diğer e, dizinler de sistemle alakalı, yani işletim sisteminin işletim sisteminin yapısıyla alakalı olan e, dizinlerdir. Ve bunlardan bin e, gerekli kullanıcı komutlarının, e, çalışabilir komutların bulunduğu dizin. Boot e, sistemin açılış yükleyicisinin e, dosyalarının bulunduğu dizin. E, E T C dediğimiz e, hosta özel e, sistem konfigürasyon dosyalarının bulunduğu dizin. Lib e, gerekli paylaşımlı kütüphaneler ve kernel'la alakalı modüllerin bulunduğu dizin. Media e, çıkarılabilir e, medya için bağlantı noktasıdır. E, opt ilave uygulama yazılım paketlerinin bulunduğu dizin. E, sbin, e, sbin e, sistem e, çalışabilir dosyaların yani binary, binary'lerinin bulunduğu dizindir. E, S R V sistem tarafından sunulan servis verilerinin bulunduğu dizin. Temp geçici dosyaların saklandığı dizin.
E, user'dan U S R kısaltması e, kullanıcı uygulamalarının bulunduğu e, dizin. E, variable'ın e, kısaltması var, değişken dosyaların bulunduğu. Root, root kullanıcısının home dizini. E, Proc dediğimizde sanal e, dosya sistemi burada bulunur. Ve sağ tarafta gördüğümüz gibi bir bilgisayarda, Ubuntu bulunan bir bilgisayarın root dizininde e, L S yaptığımız, yani L S yaptığımız zaman, ki Windows'ta direkt karşılık geliyor. Dosyaları listele-, listelediğimizde e, gözüken e, dizin yapısı. Burada tabii önemli olan şu, e, Windows'tan farklıdır dedik mimari. Diğer bir fark da e, çoğu zaman işlemleri e, grafik arayüzünden değil de e, komut satırından e, yapacağız. Kurulumlar olsun, bazı konfigürasyonları, ayarlar, e, işte yazdığınız bir programın derlenmesi vesaire, bunları ne yapacağız? Hep komut satırından yapacağız. Dolayısıyla kullanıcı ile işletim sistemi arasındaki bu etkileşimi e, Linux'te shell deniyor ki bu shell e, komut satırına karşılık geliyor. E, Ubuntu'da e, ön tanımlı olarak gelen shell terminal, e, ki şu sağ üstte gördüğümüz Ubuntu'nun klasik terminali. E, tabii bunun e, tab özelliği var ama e, aşağıda gördüğümüz gibi, mesela sağ alt köşede gördüğümüz gibi e, biz birçok uygulamayı aynı anda çalıştırıp e, onların çıktılarını aynı anda gözlemlemek isteyebiliriz komut satırında. E, bunun için tabii e, geliştirilmiş olan e, güzel ter, e, kullanı, e, text tabanlı kullanıcı arayüzleri var. Bunlardan birisi Terminator e, ki şahsen ben Terminator'ı e, kullanıyorum ve kullanmanızı tavsiye ederim. E, bunda istediğiniz kadar e, window e, pencereyi, komut satırını aynı pencere üzerinden gösterebilirsiniz. Diğer biri de Boibo. E, bu da e, daha ziyade uzaktan bağlandığın zaman, bir bilgisayar uzaktan bağlandığınız zaman bir aynı e, bağlantıda birçok tabı açmanızı e, sağlayacaktır. E, bu da aynı şekilde kullanışlı bir e, text tabanlı kullanıcı arayüzüdür. Evet, temel komutlardan kısaca bahsedersek ki bunların daha sonra uygulamalarında yapmış olacağız. E, dosya işlemle alakalı işte dosya listeleme, e, kopyalama, silme, oluşturma, taşıma, bunlar en temel işlemlerdir. E, bunlardan kısaca bahsedersek P W D yani Print Working Directory e, bulunan dizini göstermemizi sağlar. Biz P W D yazıp Enter'a bastığımız zaman bulunduğumuz e, dizinin path'ini yani yolunu e, görmüş oluruz. L S e, Windows'taki dir'e karşılık geliyor. Yani list'in kısaltılmış hali. Bulunduğumuz mevcut dizindeki dosyaları listeleriz. E, C D tabi L S'nin, L S'in birçok parametresi bulunmaktadır. E, C D Change Directory, yani dizin değiştir. E, dizin değiştirmek için kullanılır. Bu da tek başına değil, sonrasında kullanılacak olan bir parametre ile kullanılır. E, mesela C D e, boşluk tire dediğimiz zaman bir önceki dizine geçer. Yani bir önce geldiğimiz dizine geçer. C D boşluk iki nokta e, nokta nokta koyduğumuz zaman bir üst dizine geçer. Ki e, burada da aynı şekilde C D'nin farklı e, kullanımları mevcuttur. C P copy'den kısaltmadır. Dosya kopyalamayı e, yarar. M V move'dan, yani taşımanın e, taşıma kelimesinin kısaltılmıştır M V. Burada tabi e, Windows'tan, yani DOS'tan farklı olarak e, rename için DOS'ta ayrı bir komut vardı ama burada move, yani hem taşıma hem de yeniden adlandırma için e, kullanabileceğimiz bir komuttur. R M remove kelimesinin e, kısaltılmış halidir. E, dosya silme veya dizin silme için kullanılır. Linux'te bazı işlemleri yapabilmek, e, bazı işlemleri kullanıcı e, hemen yapamamaktadır. Bunlar kritik işlemler olabilir. E, Linux e, bu kritik işlemler için sizden e, root şifrenizi girmek girmenizi isteyebilir. Tabii bunu şu şekilde, siz şayet kritik bir iş yapacaksanız, bir komutu çalıştıracaksanız başına sudo getiriyorsunuz. E, super user do. Yani burada artık kritik bir işlem yapacak. E, sudo işlemi yapıyoruz. Yani sudo, mesela altta verdiğimiz örnekte sudo apt-get update, yani bizim sistemimiz update yap. E, bunu enter yaptığınız zaman sizden root e, kullanıcı şifresini isteyecektir. Root yetkili olan kullanıcıdır. Yani en üst seviyede e, tüm yetkilere sahip kullanıcıdır. Bu her şeyi yapabilir. Sistem dosyalarını değiştirebilir, silebilir vesaire. Dolayısıyla sisteme zarar verebilirsiniz. Bu sebeple normal kullanıcı işlem yaparken e, kendi dosyalarınızı silebilirsiniz ancak sistemle alakalı dosyalarınızı e, zarar vermenizi engelliyor. Şayet bütün işlemleri sudo'lu şekilde yapmaya çalışırsanız e, bu artık size sınırsız bir yetki verecektir. Ubuntu'da kurulum, programların kurulumu temelde iki farklı şekilde yapılabilir. Bir tanesi kaynak dosyalar, yani source dosyalarını indirip bunları işte compile edip sonrasında make yapıp, yani kurulumun nedir? Kaynak dosyalardan yapabilirsiniz. Bir de Debian Package dediğimiz ki Windows'ta exe'ye karşılık gelebilecek, yani kurulum dosyasını indirip onu apt-get'le kurabilirsiniz veya mevcut repolardan Sisteminizi e, program, istediğiniz programın ismini yazaraktan işte sudo apt get install, sonrasında işte R O S'la alakalı bir kurulum yapacaksınız veya herhangi bir e, az önce bahsettiğimiz o terminallerden biri mevcut olmayan işte Terminator mesela kurmak istiyorsunuz. E, onun ismini ve e, şeyini buldukça e, tam ismini yazarsanız, sonra enter yaparsanız sisteminiz ne yapacaktır? Onu uygun repolardan bulup indirecektir. E, bu tabii ikinci e, yöntem e, çok tecrübeli olmayan kullanıcılar için en iyi yöntemdir. İlk yöntem e, Linux'e bir miktar e, aşina olmaya gerektirir. Çünkü kurulumu kaynak dosyalardan yapmak e, belli adımlarda olmakta ve e, birçok e, kütüphanelerle alakalı bazı dependency'ler, yani bazı bağımlılıklar e, e, isteyebilir. Bunları teker teker halletmek gerekebilir. Önemli bir değişkenimiz var. Path diye bir değişkenimiz var. E, bu değişken bizim shell'imiz, yani o komut, line, e, komut satırında çalıştırdığımızda girdiğimiz komutların e, nerelerde olduğunu e, göstermek için kullanılır. E, ki buna biz mesela R O S'la alakalı şey kurulumu yap, yapıldığı zaman bu path değişkenine işte bizim R O S'umuzun hangi dizinin altında olduğunu e, ne yapmış oluyoruz? E, kurulum esnasında eklemiş oluyor ve bunu kendimiz de modifiye edebiliyoruz. Az önce bahsettiğim gibi C, C D yani Change Directory'de ne vardı? C D tire dedik, C D iki nokta dedik. Aslında bunlar nedir? E, tire, burada gördüğünüz tire ve iki nokta aslında özel bir dizini ifade etmektedir. Bunlar e, özel dizinlerdir. Tek nokta mevcut dizini gösterir. İki nokta yan yana iki nokta üç dizini gösterir. Tire bir önceki gelinen dizini gösterir. Tilde kullanıcının home dizinini gösterir. Yani siz C D tilde işareti yaptığınız zaman, şuradaki işareti yaptığınız zaman sizi hemen e, nerede olursanız olun kullanıcının home dizinine getirir. E, slash ise root dizinini ifade etmektedir. Linux'ta e, herhangi bir dosya ismi veya klasör ismi nokta ile başladığı zaman bu gizli dosya veya gizli klasör olur. Yani e, bir e, dosyayı veya klasörü gizli yapmak istiyorsanız onun e, dosya ismini veya klasörün ismini ve dizinin ismini ne yapacaksınız? Başına nokta ekleyeceksiniz. Bu sayede gizli olmuş olur. E, Linux'e önemli özelliklerden biri de dosyaların izin yapısı. Yani permission dediğimiz kısım.
Burada tabii dosyalar ve dizinler, yani file dediğimiz e, dosya, direct, directory dediğimiz e, dizin e, veya klasör. E, bunlarda tabii üç tür, üç türlü izin e, vardır. Okuma, yazma ve çalıştırma. Yani read, write, execute. E, read, write, execute bunlar e, R, W ve X harfleriyle gösterilir. Mesela dosyalar için izinler e, den işte okuma, işte dos, oku, okuma izni verildiği zaman e, şuna karşılık gelmektedir okunma izni, izni. Dosya içeriğini görebiliriz veya o dosyayı kopyalayabiliriz. Aynı şekilde bir dosyaya write yani yazma iznine sahipsek o dosyanın içeriğini değiştirebiliriz. E, execute yani çalıştırma iznine sahipsek o dosyayı ne yapabiliriz? Şayet çalışabilir bir dosya ise bunu çalıştırabiliriz. Tire işareti e, herhangi bir izinin belirlenmediğini gösterir. Yine aynı e, izinler yani read, write ve execute directory'ler için yani dizinler için ne ifade eder? E, okuma izni bir dizin için e, dosyalarını listeleyebilme veya o dizindeki dosyaları kopyalayabilme hakkımızın olduğunu gösterir. Yazma izni ise dizinlerdeki bir yazma izni o dizine dosya ekleyebilme veya o dizinden dosya silebilmeyi sağlar. Execute ise o dizine girebilmemizi. Yine aynı şekilde tire işareti herhangi bir iznin belirlenmediğini gösterir. Burada gördüğümüz uzun ifade e, neyi ifade etmektedir? Şu son kısım, yani biz bunu nasıl elde ettik? L S yaptığımız zaman e, klasörümüzün altında L S, e, L S komutunun parametreyle kullandığımızda ne olacaktır? Çok detaylı gösterim için parametresi var. E, bu sayede dosyalarımıza dair sadece dosya isimleri değil, onlara dair bazı özellikleri de görmüş olacağız. Bu sağda en gördüğümüz şey e, dosyamızın ismi. Şurası e, değiştirilme tarihi. E, burası boyutuyla alakalı. Buralar kullanıcı ve grup. E, bu hangi kullanıcı bu dosyanın sahibi ve e, grubu göstermekte. Şurada bizim için çok çok önemli olan kısım izinlere dair olan e, kısaltmaları görüyoruz arkadaşlar. E, buradaki D dosya tipini, D olduğu zaman biz anlıyoruz ki bu directory'dir, yani dizindir. E, tire olduğu zaman biz bunun nedir? Standart file yani dosya olduğunu anlıyoruz. Geriye kalan karakterler ise geriye kalan karakterler ise şunları ifade etmektedir. Şurada gördüğümüz ilk e, şuradaki üç kullanıcıya ait izinler, yani bize ait izinler. Sonra e, gruba ait olan izinler. Sonrasında da e, diğer kullanıcılara ait izinler.
Yani burada mesela örnek olarak bakarsak kullanıcı read, write ve execute hakkına sahip. E, grup e, read yapabiliyor. E, write kısmı tanım, tanımlanmamış ve execute yapabiliyor. Diğer kullanıcılar da yine aynı şekilde read yapabiliyor. E, write olarak e, read yapabiliyor. Tanımsız ve e, neye sahip? Execute yapabiliyor. Şimdi biz herhangi bir dosyayı ve klasörün e, izinlerini nasıl, iznini nasıl değiştirebiliriz? Buna e, ihti, e, buna ihtiyacımız ola, olabilecek. E, bilhassa e, bir port tanımladığınız zaman o porta yine aynı şekilde bahsettiğimiz gibi ne demiş? Bir U S B portu. E, siz ne göreceksiniz? Bir dosya gibi düşüneceğimizi söylemiştik. Ona mesela yaz o, o porta yazma okuma izinleri mesela verilmemiş olabilir. Bunu ne yapmamız gerekir? İşte yazma ve okuma izinleri ve execute çalıştırma iznini ne yapmamız gerekir? Ver, vermemiz gerekir. Bunun için de change mode e, kelimelerin kısalmış, kısaltılmış hali chmod ifadesi komutumuz var. Bu komut sayesinde istediğimiz dosyanın veya klasörün nedir? İzinlerini değiştirebiliyoruz. E, burada sayılar üzerinden izin e, izinleri değiştiriyoruz. Şu şekilde. E, üç tane e, neyimiz vardı? E, farklı grubumuz vardı. Bir tanesi kullanıcı, bu bizdik. Yani dosyayı kullan, dosyanın kullanıcısı. Diğeri gruptu. E, diğeri e, diğeri de diğeri ise diğer kullanıcılar ifade etmekteydi. Diğer kullanıcıların read, write ve execute ile alakalı e, izinlerinin e, nümerik karşılığı e, execute bire karşılık geliyor, write ikiye karşılık geliyor, read ise dörde karşılık geliyor. Yani biz e, read, write ve execute yapma hakkı diğer kullanıcılara vermek istiyorsak bu dosyada, o zaman yapacağımız şey şu. Bu üç izni veriyorsak o zaman dört artı iki artı bir ne oluyor? yedi. O zaman change mode yedi ve dosya ismini verdiğim zaman diğer kullanıcılara nedir? Tüm hakları vermiş oluruz. Yine aynı şekilde grup bu sefer ne oldu? on katına çıktı. bir değil on. E, write bu sefer yirmi oldu. Read de kırk oldu. Biz şayet grupla alakalı bir işlem yapacaksak yine bunun nedir? Hangi izinleri vereceksek onları ne yapıyoruz? Topluyoruz. Kullanıcı da aynı şekilde e, bu sefer yüz katına çıkmış oldu. Yani read dört yüz, write iki yüz, X'de yani execute'de yüz sayısına karşılık geliyor. E, mesela bir örnek düşünelim. Sadece kendi bir dosyamıza, dosya is, bir dosyamıza ne yapmak istiyoruz? Sadece kendimize oku, okuma izni vermek istiyoruz.
Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sadece kendimize okuma izni vereceksek e, bu nedir? Read iznidir. E, read'in karşılığı nedir? dört yüz. O zaman change mode dört yüz ve dosyamızın ismi neyse onu yazıyoruz ve enter bastım, enter'a bastığımızda ne olacaktır? Sadece e, kendimize nedir? Okuma izni vermiş oluruz. Mesela herkese okuma izni vermek istiyorsak o zaman ne olacaktır? dört yüz kullanıcıya, gruba kırk, e, e, diğer kullanıcılara nedir? Okuma dörde karşılık geliyor. Bunların hepsini toplarsak dört yüz kırk dört. Ve bu şekilde herkese, yani kullanıcıya, gruba ve diğer kullanıcılara ne yapmış oluruz? Kullanıcı, e, okuma izni vermiş oluruz. Herkese tüm izinler verilmesi isteniyorsa o zaman bunların hepsinin toplanması gerekiyor. Şurası yedi yüze karşılık geliyor. Şurası yetmişe, şurası da yediye toplamı. Hepsini topladığımızda yedi yüz yetmiş yedi. Yani change mode yedi yüz yetmiş yedi yazıp sonrasında dosya ismi veya klasör ismini yazıp enter'a basarsanız siz herkese, kullanıcıya, gruba, diğer kullanıcılara, herkese nedir? O dosyayla alakalı tüm izinleri ne yapmış olursunuz? Vermiş olursunuz. Şimdi Ubuntu'nun kurulumunu nasıl yapalım? Evet, Ubuntu yani normal bir işletim sistemi kurulumu gibi ya C D üzerinden veya U S B, U S B'ye işletim sistemi ile alakalı dosyaları kopyalayıp kurulum yapabilirsiniz. Şimdi bu kurulumu tabii iki türlü kurulum yapılabilir. Bir, normal bilgisayarınıza işte kurulum yaparsınız. İlk başta işte işletim sisteminiz ne olur? Windows işletim sistemi kullanıyorsanız işte karşınıza bir bootloader çıkar. Ya oradan Linux'u veya Windows'u seçersiniz. Buna dual boot denir. Yani isterseniz bir Linux'e girersiniz, isterseniz Windows'a girersiniz. Tabii bunun için nedir? Biraz tecrübeli olmanız gerekiyor. Çünkü partition ayırmanız gerekiyor. Yani hard diskin üzerinde işlem yapmanız gerekiyor. İşte Windows'u partition'ın hard diskin bir kısmına, Linux'u bir kısma kurmanız gerekiyor. Bu kurulum tabii biraz tecrübeli kullanıcıların yapabileceği bir şey. Aksi halde Windows tarafınızdaki bütün verilerinizi kaybetme durumu e, mevzu bahis. İkinci ve güvenilir e, Linux'e yeni başlayan, R O S'e yeni başlayanların e, kullanabileceği bir yöntem. Burada e, sanal bilgisayar üzerine e, Linux'ünüzü kurabilirsiniz. Dolayısıyla burada yapacağınız bir hata size hiçbir şeye mal olmayacaktır. Yani bu e, sanal bilgisayar üzerindeki Linux'te yapacağınız bir hata veya kurulumla alakalı. Ve bu Windows'unuzda bir pencere olarak açılacaktır. E, ve e, işlemlerinizi yapıp e, Uygulamalarınızı geliştirdikten sonra o pencereyi kapattığınızda e, işletim sistemi de yani Linux'ta kapanmış olacaktır. Bunun için tabii e, bilgisayarınızın e, bir nebze işlem gücünün e, iyi olması beklenmektedir. Şimdi kurulum e, ne e, kuralım? Çünkü Ubuntu'nun birçok e, dağıtı, e, dağıtımı e, şey, serisi var, sürümü var. E, bizim takip edeceğimiz Melodi'yi takip edeceğimizden dolayı Melodic on sekiz sıfır dördü tavsiye ediyor. Yani Ubuntu'nun on sekiz sıfır dördünü e, kur, e, kuracağız. Bunun için de on sekiz sıfır dördün imajını Ubuntu'nun e, sitesinden indiriyoruz. Burada linkini gördüğünüz e, imajı yani I S O dosyasını indiriyoruz. E, bunu tabii nasıl yapacağız? E, VirtualBox'ı da indirdikten sonra VirtualBox üzerine e, bu I S O dosyasını kurulumunu yapacağız. Dolayısıyla hiçbir Windows işletim sistemimizde zarar şey yapmadan, değişiklik yapmadan, e, partition, hard diskimizin üzerinde de partition e, işlemleri yapmadan e, kurulumumuzu rahat bir şekilde yapmış olacağız. Tabii burada e, Ubuntu kurulumunu yaptıktan sonra R O S kurulumunu yapmamız gerekiyor. E, R O S'ta e, R O S'un e, wiki sitesinde e, wikiros nokta org slash ros slash installation'a girdiğimizde e, şu anda e, mevcut olan işte Kinetic, Melodic ve Noetic e, ki son sürüm. E, bunlardan biz Melodic'i kuracağız. Dolayısıyla bu e, Melodic'e tıkladığımızda ne gelecektir karşımıza? Bunun kurulumundaki kurulumunda takip etmemiz gereken adımları e, bize gösterecektir. Bunları adım adım takip ede-, ettiğimizde kurulumumuz ne yapacaktır? Tamamlanmış olacaktır.